Hepinize merhaba. Bu ilk bölümümüzde belki de çoğunuzun aklında olan bir sorunun cevabını arayacağız. Hayat sigortası ve bireysel emeklilik sistemi gibi finansal ürünlere neden gerçekten ihtiyacımız var? Amacımız, size sadece ürünlerin teknik detaylarını anlatmak değil, her şeyden önce zihinsel bir farkındalık ve kişisel bir ihtiyaç hissi yaratmak. Gelin, finansal geleceğimizi planlamanın temellerine inelim. Finansal güvence dediğimiz kavram, modern yaşamın en temel direklerinden biridir. Neden mi? Bu sorunun cevabı temel insan doğasında yatıyor. Temel insan ihtiyaçları hiyerarşisi ve güvenlik. Psikolojinin en bilinen teorilerinden biri olan Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisini hatırlayın. Piramidin en altında hepimizin bildiği gibi fizyolojik ihtiyaçlar yer alır. Yemek, su, barınma, uyku gibi. Bunlar hayatta kalmak için zorunlu olanlardır. Peki bu ihtiyaçları karşıladıktan hemen sonra ne gelir? İşte tam burada, ikinci sırada güvenlik ihtiyacı devreye girer. Geçmişte bu, vahşi hayvanlardan korunmak veya sığınacak bir mağara bulmak anlamına geliyordu. Ancak modern ve karmaşık dünyamızda bu güvenlik ihtiyacının en temel bileşeni artık somut bir şeydir. Finansal güvence. Finansal güvence demek, yarın ne olursa olsun birikimlerinizle, sigortalarınızla ve planlamanızla kendinizi ve sevdiklerinizi güvende hissetmeniz demektir. Gelir ve gider dengesinin kırılganlığı. Peki bu güvenlik neden bu kadar kritik? Çünkü hepimizin hayatı bir denge üzerine kuruludur. Gelirler ve giderler dengesi. Çoğu aile için temel gelir kaynağı nedir? Bir veya birkaç bireyin düzenli olarak aldığı aylıktır, yani maaştır. Bu gelir akışı, evimizin kirasını, elektrik faturasını, çocuklarımızın eğitim masraflarını ve soframızdaki yiyeceği finanse eden hayati bir nehirdir. Şimdi bu nehrin, kontrolümüz dışında gelişen bir olay yüzünden aniden kesildiğini hayal edin. Ciddi bir hastalık, beklenmedik bir iş kaybı veya vefat. Gelir akışı durabilir. Ancak ne yazık ki giderler durmaz. Kira, faturalar, kredi ödemeleri, temel yiyecek ve eğitim giderleri, bunların hepsi aynı şekilde devam eder. İşte bu, gelir ve gider dengesinin ne kadar kırılgan olduğunu gösteren en çıplak gerçektir. Hayat sigortası ve bireysel emeklilik sistemi gibi ürünler, tam da bu kırılgan denge anlarında o kesilen gelir nehrinin yerine ikame bir kaynak oluşturmak için tasarlanmıştır. Belirsizliğin ekonomik maliyeti. Finansal güvencenin olmaması sadece cüzdanınızı değil, aynı zamanda zihninizi de etkiler. Sürekli bir belirsizlik ve kaygı içinde yaşamak zorunda kalırsınız.
Ya başıma bir şey gelirse, ya emekli olduğumda param yetmezse gibi sorular zihninizi meşgul eder. Bu stres ve kaygı sadece duygusal bir yük değildir. Bu durumun somut bir ekonomik maliyeti vardır. Kronik stres, bireyin sağlığını olumsuz etkiler. Bu da potansiyel olarak ek sağlık giderlerine yol açar. Zihinsel yorgunluk, iş performansını düşürür. Bu da kariyer ve gelir kaybına neden olabilir. Aile içi ilişkiler gerilir. Bu da genel yaşam kalitenizi düşürür. Finansal güvence planlaması yapmak, bu kaygının bedelini ödemekten kurtulmanın en etkili yoludur. Sosyal devlet güvencesinin sınırları, son olarak, bu planlamayı neden kendi başımıza yapmalıyız? Türkiye'de hepimizin bir sosyal güvenlik şemsiyesi var. Örneğin Sosyal Güvenlik Kurumu. Bu, çok değerli ve hayat kurtarıcı bir güvencedir. Ancak kabul etmeliyiz ki, devlet sosyal güvenlik sistemi önemli olsa da, genellikle asgari seviyede bir koruma sağlar. Yani hayati ihtiyaçlarınızı karşılayacak kadar bir destek sunabilir. Fakat siz ve aileniz için arzu ettiğiniz hayat standardını, yani çocuklarınızın özel okul masraflarını, istediğiniz tatilleri veya emeklilikte yapmak istediğiniz hobileri finanse etmek için çoğu zaman yetersiz kalır. İşte tam bu noktada bireysel tedbirlerin tamamlayıcı rolü devreye girer. Sosyal güvenlik sisteminiz temel korumanızdır. Hayat sigortanız ve bireysel emeklilik sisteminiz ise bu korumayı güçlendiren, sizin belirlediğiniz standartlara ulaştıran, kişiselleştirilmiş finansal zırhınızdır. Özetle, finansal gelecek planlaması bir lüks değil, temel bir güvenlik ihtiyacı, kırılgan dengeyi koruma zorunluluğu ve kaygıdan uzak, sağlıklı bir yaşam sürmenin en önemli adımıdır. Hepinize merhaba. Bu ilk bölümümüzde belki de çoğunuzun aklında olan bir sorunun cevabını arayacağız. Hayat sigortası ve bireysel emeklilik sistemi gibi finansal ürünlere neden gerçekten ihtiyacımız var? Amacımız, size sadece ürünlerin teknik detaylarını anlatmak değil, her şeyden önce zihinsel bir farkındalık ve kişisel bir ihtiyaç hissi yaratmak. Gelin, finansal geleceğimizi planlamanın temellerine inelim. Hepimiz düzenli bir hayat sürdürmeyi hayal ederiz. Ancak finansal planlama yaparken kendimize sormamız gereken en önemli soru şudur. Hayat normal akışında gitmezse ne olur? Finansal güvence ihtiyacımızın temelini oluşturan üç büyük risk grubu vardır.
Gelin bu riskleri ve her birinin finansal sonuçlarını inceleyelim. Bu, belki de hepimizin düşünmekten en çok kaçındığı senaryodur. Diyelim ki ailenin temel geçimini sağlayan kişi, yani aile reisi, beklenmedik bir şekilde vefat etti. Bu, duygusal olarak yıkıcı bir durumdur. Ancak biz burada konunun finansal sonuçlarına odaklanmalıyız. Gelir kaynağının yok olması. Aile için en büyük sonuç, düzenli gelir kaynağının aniden ve kalıcı olarak ortadan kalkmasıdır. Giderler devam ederken ailenin kasasına giren para sıfırlanır. Borç yükü. Çoğu ailede konut kredisi, taşıt kredisi veya iş yeri borçları gibi önemli finansal yükümlülükler vardır. Geçimi sağlayan kişinin vefatıyla bu borçlar, kalan eşin ve çocukların omuzlarına kalır ve ödenemez hale gelir. Eğitim hayatının kesintiye uğraması. Gelir kaybı nedeniyle çocukların özel okul, üniversite veya yurt dışı eğitim hayalleri en temel seviyeye inebilir veya tamamen kesintiye uğrayabilir. Hayat sigortası, işte tam bu senaryo için tasarlanmış bir çözümdür. Sigorta şirketi, sigortalı kişinin vefatı durumunda poliçede belirlenen yüksek miktarda bir tazminatı doğrudan ailenin mirasçılarına öder. Bu para, ailenin mevcut borçlarını kapatmasına, yaşam standartlarını bir süre koruyarak toparlanmasına, çocukların eğitimlerini garanti altına almasına olanak tanır. Bu, bir nevi ailenin finansal nefes alma cihazıdır. Erken ölüm riskinden daha karmaşık ve genellikle daha maliyetli olan bir başka risk de maluliyet riskidir. Maluliyet, bir kaza veya ciddi bir hastalık sonucu kişinin çalışma ve gelir elde etme yeteneğini kalıcı olarak kaybetmesi durumudur. Bu senaryo, ölümden farklı olarak, gelir kaybına ek olarak yeni ve yüksek maliyetli giderler yaratır. Gelirin kesilmesi. Kişi artık çalışıp para kazanamaz, gelir sıfırlanır. Artan sağlık ve bakım masrafları, kişinin tedavi, rehabilitasyon, özel bakım, evde destek veya yaşam alanının yeniden düzenlenmesi, örneğin tekerlekli sandalye için rampalar gibi sürekli masrafları ortaya çıkar. Çifte yük. Aile hem gelirsiz kalmış hem de sürekli artan masraflarla yüzleşmek zorunda kalır. Bu durum, finansal olarak ölüm riskinden daha maliyetli olabilir. Bu noktada maluliyet sigortası veya hayat sigortası poliçelerine eklenen maluliyet teminatları devreye girer. Eğer kişi kalıcı olarak çalışamaz hale gelirse, sigorta şirketi yine yüklü bir tazminat öder. Bu tazminat, kaybedilen gelir yerine kullanılarak hem kişinin bakım masraflarını karşılar hem de ailenin temel ihtiyaçlarını sürdürmesini sağlar. Üçüncü büyük risk ise modern tıbbın gelişimiyle daha sık karşılaştığımız kritik hastalık riskidir.
Kritik hastalıklar genellikle çok ciddi ve pahalı tedavi gerektiren hastalıklardır. Örneğin kanser, kalp krizi, bypass ameliyatı veya böbrek yetmezliği. Bu hastalıklarla mücadele ederken ortaya çıkan finansal sorunlar şunlardır: Yüksek tedavi maliyetleri, en iyi hastanelerde, en yeni teknolojilerle tedavi olma arzusu çok yüksek maliyetler demektir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun karşılamadığı alternatif tedaviler de bu maliyete eklenir. İşe ara verme ve gelir kaybı. Kişi, hastalığı nedeniyle uzun süre işine ara vermek zorunda kalır. Bu da önemli bir gelir kaybı demektir. Yaşam standardını koruma çabası. Hastalıkla mücadele ederken ailenin yaşam standardını koruma çabası zaten zor olan bu süreci daha da ağırlaştırır. Kritik hastalık sigortası bu yükü hafifletmek için mükemmel bir araçtır. Sigorta, hastalık teşhis edildiği anda, tedavi masrafları ortaya çıkmadan önce size toplu bir nakit ödeme yapar. Bu toplu para, kişinin tedaviye odaklanmasına, işine ara verdiği için oluşan gelir kaybını telafi etmesine, ihtiyaç duyduğu alternatif tedavileri veya özel bakımı almasına olanak tanır. Yaşlanmak, erken ölüm, maluliyet veya kritik hastalık gibi bir ihtimal değildir. Bu, eğer şanslıysak hepimizin başına kesinlikle gelecek olan bir süreçtir. Bu sürece finansal olarak hazırlıksız yakalanmak, geleceğimizin en büyük riski olabilir. Çalışma hayatımız boyunca bir gelirimiz vardır. Emekli olduğumuzda ise devletimizin sosyal güvenlik sistemi bize bir emekli maaşı bağlar. Ancak burada çok önemli bir gerçeği kabul etmeliyiz. S G K'ya bağlanan emekli maaşı, genellikle çalışırken elde ettiğiniz hayat standardını ve gelir seviyesini korumakta yetersiz kalır. Basit bir örnekle açıklayalım. Çalışırken binlerce liralık bir gelire sahipken emekli maaşınız bu gelirin çok daha altında kalabilir. Çalışırken ödediğiniz primler size asgari bir geçim garantisi sunar. Bu durumda o güne kadar keyfini çıkardığınız sosyal aktivitelere, tatile, hobilere ve hatta bazı temel ihtiyaçlarınıza bile bütçe ayırmakta zorlanırsınız. Yani hayatınızın o uzun ve keyifli olması gereken dönemi finansal kısıtlamalarla geçer. Başka bir deyişle eskiden size para getiren geliriniz emeklilikte bir anda karşılamanız gereken sabit bir gidere dönüşür. İşte bu farka emeklilik gelir açığı diyoruz. Bireysel emeklilik sistemi bu açığı kapatmak için tasarlanmıştır. Yaşlanmak, erken ölüm, maluliyet veya kritik hastalık gibi bir ihtimal değildir. Bu, eğer şanslıysak, hepimizin başına kesinlikle gelecek olan bir süreçtir. Bu sürece finansal olarak hazırlıksız yakalanmak, geleceğimizin en büyük riski olabilir. Emeklilik planlamasında göz ardı edilen, belki de en sinsi risk budur.
Biz buna uzun yaşam riski diyoruz. İngilizce adıyla longevity risk, uzun yaşam riski, basitçe tahmin edilenden çok daha uzun yaşama ihtimali ve bunun bir finansal risk olarak değerlendirilmesidir. Şöyle düşünelim. altmış yaşında emekli oldunuz ve kendinize dediniz ki, benim birikimlerim bana ortalama yirmi ila yirmi beş yıl yeter, yani seksen beş yaşına kadar rahat ederim. Ancak tıp gelişiyor, yaşam standartları yükseliyor ve siz doksan veya doksan beş yaşına kadar yaşadınız. O zaman ne olacak? Paranın tükenme tehlikesi. Birikimleriniz yirmi beş yıllık bir süre için planlanmışken otuz ila otuz beş yıllık bir süreyi finanse etmek zorunda kalır. Sonuç, paranın bittiği ama hayatın devam ettiği dönem. İşte bu durum hepimizin korkulu rüyasıdır. Paranın bittiği ama hayatın devam ettiği bir döneme girmek. Yaşamınızın son beş ila on yılında en çok bakıma ve yardıma ihtiyaç duyduğunuz dönemde parasız kalmak büyük bir risk ve kaygı kaynağıdır. Bireysel emeklilik sistemi, ömür boyu düzenli bir ek gelir akışı sağlamayı hedefleyerek bu riski yönetmenize yardımcı olur. Başka bir deyişle, eskiden size para getiren geliriniz, emeklilikte bir anda karşılamanız gereken sabit bir gidere dönüşür. İşte bu farka emeklilik gelir açığı diyoruz. Bireysel emeklilik sistemi bu açığı kapatmak için tasarlanmıştır. Yaşlanmak, erken ölüm, maluliyet veya kritik hastalık gibi bir ihtimal değildir. Bu, eğer şanslıysak, hepimizin başına kesinlikle gelecek olan bir süreçtir. Bu sürece finansal olarak hazırlıksız yakalanmak, geleceğimizin en büyük riski olabilir. Emeklilik birikimi yaparken göz önünde bulundurmamız gereken bir diğer canavar da enflasyondur. Enflasyon, bildiğimiz gibi paranın alım gücünün zamanla düşmesi demektir. Yani bugün yüz liraya aldığınız bir şeyi on yıl sonra yüz liraya alamazsınız. Eğer emekli olduğunuzda sadece sabit bir gelirle geçinmeye çalışırsanız, bu sabit gelir enflasyon karşısında her yıl değer kaybedecek ve sizi yavaş yavaş fakirleştirecektir. Birkaç yıl sonra eskiden alım gücünüz olan parayla sadece temel ihtiyaçlarınızı karşılayabilir duruma gelebilirsiniz. Bu nedenle emeklilik için yaptığımız birikimlerin iki önemli görevi olmalıdır. Miktar olarak büyümek, enflasyonun üzerinde getiri elde ederek alım gücünü korumak ve artırmak. İşte tam bu noktada bireysel emeklilik sistemi sistematik ve güçlü bir çözüm olarak karşımıza çıkar. Bireysel emeklilik sistemi size iki temel fayda sağlar. Sistematik birikim. Düzenli katkılarla uzun yıllara yayılan, disiplinli bir emeklilik birikimi oluşturursunuz.
Enflasyona karşı koruma. Bu birikimleriniz bankada atıl kalmak yerine profesyonel yatırım yöneticileri tarafından yatırım fonlarında değerlendirilir. Bu fonlar hisse senetleri, tahviller, altın gibi çeşitli varlıklara yatırım yaparak birikiminizin enflasyonun üzerinde getiri elde etmesini sağlamayı hedefler. Bireysel emeklilik sistemi, uzun vadeli yaşam hedeflerinize ulaşmanız, emeklilik gelir açığını kapatmanız ve uzun yaşam riskini finansal güce dönüştürmeniz için devlet destekli, güvenilir bir yoldur. Finansal ürünler dünyasında insanlar genellikle koruma mı yoksa birikim mi yapmaları gerektiği konusunda bir ikilem yaşar. Hayat sigortası ve bireysel emeklilik sistemi aslında bu bir ikilem değil, birbirini mükemmel şekilde tamamlayan iki farklı araç olduğunu bize gösterir. Bu iki ürünün temel işlevlerini net bir şekilde ayıralım. Hayat sigortasının öncelikli amacı koruma. Özellikle birikim özelliği olmayan vefat teminatlı hayat sigortaları, sizin erken ölmeniz veya malul kalmanız durumunda geride kalan sevdiklerinizin finansal hayatını korumaya odaklanır. Bu bir risk transferi mekanizmasıdır. Büyük bir finansal felaketin maliyetini ödediğiniz küçük primler karşılığında sigorta şirketine aktarırsınız. Bireysel emeklilik sisteminin öncelikli amacı, birikim ve tasarruf B E S. Sizin uzun yaşamanız durumunda finansal olarak rahat etmeniz için düzenli, disiplinli ve devlet destekli bir birikim yapmanızı sağlar. Bu bir servet oluşturma ve uzun vadeli hedef gerçekleştirme aracıdır. Gördüğünüz gibi biri kötü senaryoları finanse ederken, diğeri uzun ve iyi senaryoları finanse eder. İdeal finansal plan, hem savunmayı hem de hücumu kapsar. Finansal planlamayı tıpkı bir kaleyi korumak gibi üç farklı savunma hattına benzetebiliriz. Birinci hat acil durum fonu bu, kalenin önündeki ilk siperdir. Amacı, o ayki faturanın beklenenden fazla gelmesi, küçük bir araba tamiri veya birkaç aylık işsizlik gibi günlük ve kısa vadeli beklenmedik giderleri karşılamaktır. Bu fon kolay ulaşılabilir olmalıdır. İkinci hat, hayat ve sağlık sigortaları. Bu, kalenin ana duvarıdır. Amacı, erken ölüm, kalıcı maluliyet, kanser gibi büyük finansal şoklara ve yıkıcı saldırılara karşı aileyi korumaktır. Bu sigortalar, kişinin gelir akışının tamamen kesildiği en kritik anda devreye girer. Üçüncü hat, B E S ve diğer yatırımlar bu, kalenin içindeki erzak deposu ve uzun vadeli yatırım alanıdır. Amacı, altmış yaş sonrası hayatınızı ve uzun vadeli hedeflerinizi finanse etmek için servet biriktirmektir. Bireysel emeklilik sistemi, bu üçüncü hattın en sağlam ve devlet teşvikli parçasıdır. Yaşam döngüsü içindeki yeri ihtiyaçlarımız, hayatımızın farklı dönemlerinde farklılık gösterir.
Finansal ürünlere olan eğilimimiz de buna paralel ilerler. Genç ve aile kuran bireyler. Bu dönemde genellikle yüksek borç, ev kredisi, düşük birikim ve bakmakla yükümlü olunan kişiler vardır. Bu nedenle öncelik genellikle koruma, yani hayat sigortası ürünlerindedir. Çünkü kaybedilecek gelir yüksektir. Olgun ve geliri artan bireyler. Bu dönemde borçlar azalır, gelir artar ve emeklilik ufukta görünmeye başlar. Odak noktası doğal olarak birikime kayar. Bireysel emeklilik sistemi bu dönemde hızlıca birikim yapıp devlet katkısından faydalanmak için ideal hale gelir. Ancak en ideal finansal plan her iki ihtiyacı da bir arada görmektir. Geliriniz el verdiği sürece hem ailenizi risklere karşı korumalı hem de emekliliğiniz için yatırım yapmaya devam etmelisiniz. Sonuç, kazanmak, korumak, çoğaltmak, sağlam bir finansal gelecek planı sadece para kazanmak üzerine kurulu değildir. Bu plan üç temel eylem üzerine kuruludur. Korumak, hayat sigortasıyla kazandıklarınızı beklenmeyen risklere karşı güvence altına almak. Çoğaltmak, bireysel emeklilik sistemi ile bu birikimleri yatırım fonlarında değerlendirip enflasyona karşı büyütmek. Transfer etmek, bu serveti hem emeklilikte kendinize hem de beklenmedik bir durumda sevdiklerinize güvenle aktarmak. Unutmayın, hayat sigortası ve bireysel emeklilik sistemi bu planın vazgeçilmez ve birbirini tamamlayan iki önemli taşıdır. Bu bütüncül bakış açısı, finansal geleceğinizin sağlam temellere oturmasını sağlayacaktır. Finansal ürünler dünyasında insanlar genellikle koruma mı yoksa birikim mi yapmaları gerektiği konusunda bir ikilem yaşar. Hayat sigortası ve bireysel emeklilik sistemi aslında bu bir ikilem değil, birbirini mükemmel şekilde tamamlayan iki farklı araç olduğunu bize gösterir. Değerli katılımcılar, bu ilk ve temel bölümümüzde finansal geleceğimizi neden bir plana oturtmamız gerektiğini enine boyuna inceledik. Finansal güvence, modern dünyada Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisindeki güvenlik ihtiyacının bir karşılığıdır. Çünkü birçoğumuzun hayatı gelir ve gider dengesinin kırılganlığı üzerine kuruludur. Bu kırılgan dengeyi tehdit eden iki ana risk türü vardır. Beklenmeyen şoklar, erken ölüm, maluliyet ve kritik hastalık gibi aniden gelip gelir akışımızı durduran ve yüksek maliyetler yaratan riskler. Bu risklere karşı çözümümüz, finansal bir kalkan olan hayat sigortasıdır. Kesin ama uzak risk, uzun yaşam riski ve emeklilik gelir açığıdır.
Tahminimizden uzun yaşama ihtimali birikimlerimizin tükenme riskini doğurur. Bu uzun vadeli riske karşı çözümümüz ise birikimi disipline eden ve enflasyona karşı koruyan bireysel emeklilik sistemidir. Unutmamalıyız ki hayat sigortası ve bireysel emeklilik sistemi birbiriyle rekabet eden değil, birbirini tamamlayan iki temel araçtır. Birisi kalenizin ana duvarını inşa ederken, diğeri uzun sürecek bir kuşatma için erzak deponuzu doldurur. Sağlam bir finansal gelecek sadece çok para kazanmakla ilgili değildir. Kazandıklarınızı korumak, sistemli bir şekilde çoğaltmak ve ihtiyacınız olduğunda güvenle transfer etmekle ilgilidir. Hayat sigortası ve bireysel emeklilik sistemi, işte bu, bütüncül planın vazgeçilmez iki unsurudur. Bu farkındalıkla, şimdi sıra bu çözümlerin teknik detaylarını anlamaya geldi.